Bana bırak.
Tepki var mı?
Biz kayıt yapacaktık.
Oğlum kasta olmayanlara cevap vermiyor mu lan yoksa?
Başlarım ha. Hey! Hop! Kayıt kayıt!
Öf, ne bağırıyorsun be? Ne var ne?
Şeytan çıktı lan içinden.
İçine ne koymamız lazım? Peynirli mi olur? Kıymalı mı olur?
Vallahi şimdi o senin biraz da damak tadına kalmış. O senin biraz da damak tadına kalmış. Ama Kastamonu'nun asıl meşhuru hangisi dersen bu ha? Kıymalı. Kıymalı. Kıymayı alacaksın, şöyle bir kıymayı alacaksın bak.
Evet Batucuğum, seni de tanıyalım. Böyle geçin.
Selam. 23 yaşındayım. Kısaca profesyonel İstanbul çocuğuyum. Hobilerim bungee jumping yapmak, kayak yapmak, surf yapmak, böyle arabaya binip full gaza basmak ve en güzeli de ne biliyor musun dostum?
Nedir?
Baba parası yemek. <laughs> Şundan biraz atalım.
Çorba mı hocam o? Ne içireceksiniz bana?
Kızım haşa de! O ne demek öyle çorba mı o? Neyse gel bir öpeyim.
Şimdi şurada pompamız var Şerafettin.
Çekil.
Şimdi önce bir pi sayısını tut.
Pi mi?
Bak orada 3.14.
Çocuğun kafasını karıştırma Alihan.
Ama bilmesi lazım. Bu hesaplama yapmadan yaparsa...
Ablam iki elimle pompayı tutarken pi sayısını nasıl tutacağım ya?
Tamamdır. Kuponum bitti. Artık zenginim.
Vay vay vay! Ben kısmetli derste çalışırım.
Hani ne yapıyorsun ya, saçma saçma gulu gulu. Sabahtan beri ders çalışıyorum burada, beynim yanmış.
Bak bak ya ne güzel de matematik çalışır ya.
Çok çalışıyorum anne.
Tabii oğlum. Layla bakayım ne çalışırsın lan?
Hey! Baksana buraya.
Ne istiyorsun? Dua ederken biraz kendimden geçerim de.
Ay size şunu söyleyeyim.
Aman Tanrım. Aman Tanrım. Rica ederim. Konuşmadan önce şu mendili örtün.
Aa, neden?
Kapatın şu memenizi. Görmesin gözüm. Böylesi şeylerle ruhlar sarsılır. Bu da günahkar düşünceleri çağırır. Kapatın lütfen.
Hüseyin Arukan geliyor.